Didn't even get to cross.
Merhaba arkadaşlar, Archantos'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben Metin.
Ben de Eren.
Bugün sizlerle çekilişimizi açıklıyoruz arkadaşlar. Ee, çekilişimize kaç kişi katılmış hemen bakıyorum ben. Bir saniye.
bir, iki, üç, dört.
Kaç?
Sen, sen say oğlum bana ne.
Ben sayarım bir saniye.
Neyse ben ben yazdım işte.
Ben sayacağım. What?
Yazdım ben.
Dur dur, müzik kapat. Lan kapat. Ha. Introyu kapatamadık, dur. Açılsın.
Çok fail ya.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Hadi bakalım. Sayfaya da girelim.
Yo yirmi, evet. Not.
Tamam. O zaman ben çekilişi yapıyorum.
yirmi bir, yirmi iki, yirmi iki kişi katılmış arkadaşlar.
O zaman ben çekilişi yapıyorum.
Çekiliş yap. S-, yedek talihli olmasın.
Hadi bakalım. bir, iki, üç.
Bismillah.
Ve talihli amaçsız gezgin P V P. Evet.
Bakıyorum hemen. Bu hemen. Amaçsız. Allah.
Gezgin P V P.
Am-, Allah.
Facebook'unu vermiş mi?
Amaçsız. Ha, gezgin P V P Samet Kaya adlı arkadaşımız kazanmış.
Alone Dark.
Hemen ona ekliyoruz. Alone.
Olene Dark.
Ara. Oha, bir sürü kişi çıktı lan. Ha, yüz yirmi dörtmüş sonunda.
yüz yirmi dört.
Hah, buldum.
Aynen.
Ekle. Kardeş.
Hayırlı olsun.
Ya sen mi yazıyorsun? Neyse sen yaz.
Kazandın. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.
Bugünlük de bu kadardı. Ee, bir de bir başka la-, e, şeyler, çekilişler için like atıp, e, abone olup yorum atmanız yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.